Taha Bey, son zamanlarda Bilal Erdoğan Beyefendi'ye karşı yapılan bir saldırı girişimi var.
Hmm.
Bu saldırı girişimi Bilal Erdoğan Beyefendi'nin eğitim ve öğretim hayatıyla alakalı oluyor genelde.
Evet.
Bunlardan bir tanesini de ekrana veriyorum Taha Bey.
Evet. Ne diyor? Bilal Erdoğan nasıl oluyor da zorlukla mezun olduğu Kartal İmam Hatip'ten dünyanın en parlak okulu kabul edilen Harvard'da açıyor. Ee, bunu yayanlar FETÖ'cüler bildiğim kadarıyla. Biraz inceleme yapmışlar bu konu hakkında. Şöyle, Bilal Erdoğan Harvard'da kabul edilmiş şey değil yani. Apartman Üniversitesi Girne Amerikana değil. yirmi bir yaşında rektörü olan bir okula kaydolmamış yani. Hani oradan da Türkiye'ye yatay geçiş yapmamış. Sadece orada da kalmamış. İtalya'ya gitmiş, İtalya'da okumuş, oradan Amerika'ya gitmiş, Amerika'da okumuş, Dünya Bankası'nda çalışmış bildiğim kadarıyla böyle birisi. İngilizce biliyor, İtalyanca biliyor, ucuna Arapça biliyor. En son Çince öğreniyordu. Ne yaptı bilmiyorum. Bilal Bey'in tek suçu tırnak içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu olmak şu anda. Tüm bu okların hedefi olmasının tek gerekçesi bu. Başka bir şey yok yani. Yani başka bir kulp takamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bilal Bey muhtemelen Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmamış olsaydı bugün biraz da böyle hani seküler falan olsaydı, ne bileyim bunların o büyük kulüplerinde, ne bileyim işte kendi dünyalarındaki o yarattıkları saçma sapan denklemlerin içerisinde, atıyorum TÜBA değil de işte Lions, ne bileyim işte Rotary falan oralarda falan takılsaydı bugün başlarının üzerine gezdirdikleri bir isim falan olacak. Ama işte namaz kılan, efendime söyleyeyim, mütedeyyin, oğlu hafız falan, bir de üstüne Cumhurbaşkanı'nın oğlu falan olunca o ayağa falan kalktılar. Ama Bilal Bey Harvard'da kabul edildiğinde Sayın Cumhurbaşkanı bırak Cumhurbaşkanı olmayı, başbakan da değildi, milletvekili de değildi. Değil mi o tarihlerde?
Evet Taha Bey.
Şimdi nasıl oluyor yani? Hani ki dünya üzerinde böyle bir yani köklü okulları bilmeyenler veya biliyorlar da uyduruyorlar. Böyle bir şey yoktur yani. Ha, baban işte şu muymuş, gel bakalım müteahhit, sen artık Harvard'lısın falan yani. Bunu deseler de İmamoğlu'na derlerdi yani. Bu kadar yerden e, kendisine e, hamili kartı yakinimdir kartı alan bir şahs bundan e, nemalanırdı yani. Bilal Bey'le ilgili handikap bu. Yani şöyle bir düşünüyorum da yani bu kadar dil bilen, bu kadar işte e, dünyanın en nadir kurumlarında falan hani görev almış birisi olsam, gençlik S T K'sıymış. Geçen mesela İbn Haldun'a davet etti bizi biliyorsun. Orada çatılara konulan güneş enerjisi sistemleriyle ilgili bir sunum yaptı. Ondan sonra TOGG alınmış bütün üniversite. Onları falan anlattı. Ben böyle bir şeyle uğraşır mıydım? Kendi adıma konuşuyorum. Ya bu kadar okumuşum, bu kadar yerde çalışmışım. Ya parama bakarım falan diye düşünürüm. Bilal Bey uğraşıyor. Bir bakıyorsun işte bütün S T K'ları örgütlemiş. Yılbaşında Galata Kulesi'nde Filistin anması falan düzenliyor. Bir bakıyorsun çocuklarla beraber işte e, Yaz kampında bir araya geliyor falan. on beş on altı yaşındaki çocuklar. Yani ne, ne faydası olabilir ki yani? Niye bunlarla uğraşayım? Ben düşünüyorum. Şimdi ben uğraşmaz. Koskoca Cumhurbaşkanı'nın oğluyum ya derdim. Değil mi? Yani görüyoruz böyle yani. Böyle küçücük bir ilçenin belediye başkanının oğlunun bile girdiği havaları görüyoruz. Bugün Bilal Bey Oppo telefonları biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Oppo telefonu en son çevrende kimde gördün? Ben sana söyleyeyim böyle. O halan, teyzen de, ne bileyim amcan da, dayın da falan böyle hani çok böyle maddi durumu şey olmayan falan. Bilal Bey Oppo kullanıyor. Ama ben en son en son ne zaman elime aldım bilmiyorum yani. Tamam. Sorduk ya diyor benim işimi görüyor diyor. Bilal Bey hangi arabaya biniyor biliyor musun?
Bilmiyorum tabii.
Hyundai minibüse biniyor. Ben Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın oğlu olacağım. Helikopterle gezerim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya devletin helikopterini falan kastetmiyorum ha. Ya desen ki ben ee, bu noktadan başkasına gitmem gerekiyor. Birisi varsa gidecek, beraber gidelim desen elli tane helikopter çıkar. Ama bunlarla uğraşıyor işte. Yani. Selçuk Bey, yani dünyanın en fazla İHA SİHA'sını satan şirketinin sahibisin. Türkiye'de kimsede olmayan para sende var. Ne yapıyorsun işte? Teknofest düzenliyorsun. Çoluk çocuk orada gelecek. Balonlarıyla beraber gezecekler. Bir helikopter görecekler. Bir İHA SİHA görecekler. Kaan, Kızıl Elma şunu bunu görecekler. Konser düzenlenecek falan diye saçma sapan insanların ağız kokusunu çekiyorsun. Ya dedim ki arkadaş yani ben zaten paramı kazanıyorum. Devletten bir kuruş teşvik almamışım. Kredi kullanmamışım. Çarşımız pazar olsun derim. Ama bu insanların bir derdi var. Böyle hareket ediyorlar yani. Evet. Evet. Bak, bak az öncekini bir durdur. Az önceki konuyu işledik ya. Koskoca Cumhurbaşkanı'nın oğlu. yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten bir kişinin oğlu. Bu da yeniden Refah Partisi'nin aa, neresiyim?
İskenderun Gençlik Kolları Başkanı.
İskenderun Gençlik Kolları Başkanı. Bir dinleyelim, bir ses verelim.
Başkanım bayağı geç oldu. Yorulmadınız mı? Daha sonra mı gitsek?
Başkanım, bu yolda yorulmak yok. Çalmadığımız kapı, gitmediğimiz kapı kalmayacak. Rabbim inşallah güç kuvvet verdiği sürece devam edeceğiz. Sür sen sür, gidelim. Gençliğimiz elden gidiyor. Gençlerimizi kurtarmamız gerekiyor. Gençler elden gidiyor Özkan'ım. Uykular yalan. Uyumasak da olur biz. Gençliğe az da olsa bir katkımız olursa ne mutlu bize.
Doğrudur başkanım, çok haklısınız.
Bu süreçte çalmadığımız kapı, gitmediğimiz yer kalmayacak Allah'ın izniyle.
Ee, yani girdiği tripleri işte gençler elden gidiyor falan. E, gençler nereye gidiyor elden bilmiyorum. Küçücük bir partinin ilçe başkanının girdiği tripler bunlar yani. Tamam, yanına almış bir tane şoförü var. İşte gençler elden gidiyor. Bu yeniden refahları da tilt oluyorum bu anlamda. Yüzde üçle falan girdikleri hava buysa Allah muhafaza yarın böyle yüzde beş falan alsalar demek ki demek ki yanlarına falan yaklaşılmayacak bu arkadaş. Önden karşılamalar, trafik kesmeler. Bak şimdi bak arabaya biniyor. Audi A sekiz Long bu arada. Trafik kesmeler falan. Deva Partisi. Yani Küçümsemek için söylemiyorum ama böyle hani şeylerde, anketlerde çıkmayan bir partisi, partinin milletvekili için yapılan protokol bu. Bir tane daha var. Türkiye'de atmadım sana onu. Türkiye gerçekten fırsatlar ülkesi diyorlar da boşuna demiyorlar yani.
Cumhuriyet Partisi Van İl Başkanı Sayın Nergiz Aslan.
Temu'dan aldım C H P, <laughs> Cumhuriyet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi değil. Türkiye bir parti cennetine dönüşmeye başladı. Aklına gelen parti kuruyor. Şu oyalanlar kendisini başbakan zannediyor, Cumhur zannediyor. Diğer tarafta da Cumhurbaşkanı'nın oğlu Hyundai minibüse biniyor. Ama saldırı ona oluyor. Evet, başka.
Partisindeki yolsuzluklara sitem eden C H P Mersin Milletvekili Hasan Ufak Çakır C H P'den istifa etti Taha Bey.
Evet. Niye istifa etti? Çünkü disipline çekildi, ihraç edilmek üzere. Mersinli bir yörük bir adam böyle konuşurken bile görürsün böyle o a, şivesinden anlarsın, gırtlağından anlarsın. Gerçekten hani yörük kimdir desen Hasan Bey de diyebilirsin yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiği nokta bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İmamoğlu'na bulaşırsan, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bol zıplamasıyla meşhur Ali Mahir Başarır'a bulaşırsan, ön seçimle gelmişsin, delegenin desteğini alıp gelmişsin, partini şehrinde birinci yapmışsın, fazladan milletvekili kazandırmışsın, çuvalların üstünde yatmışsın, emek vermişsin, ne bileyim mesela Gürsel Tekin gibi kapı kapı gezmişsin, ee, C H P'nin hayattaki nadir bakanlık koltuğuna oturan bir isimlerinden birisi olmuşsun Mehmet Sevigen gibi. Kimse umurunda bile olmaz. Kulağından tuttuğu gibi atarlar seni efendim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kodlarıyla oynanıyor derken, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ee, o ayarlarıyla oynanıyor derken tam olarak bu kastediliyordu aslında yani. Cumhuriyet Halk Partisi, kabul edelim etmeyelim, bugün Türkiye'nin en köklü partilerinden birisi ve düştüğü hal en kadim milletvekillerinin bile kapının önüne konulduğu bir hal yani. Ne için? Kemal Bey'in düşürüldüğü şeyde, kurultayda zıplamasıyla meşhur birisinin egosunu incittiği için. Cumhuriyet Halk Partisi bugün en son gelen rakamlara göre otuz, AK Parti otuz dört, DEM on, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz buçuk gibi, İyi Parti dört, Zafer Partisi üç ve Cumhuriyet Halk Partisi bu oy oranları otuz üçlerden falan düştü yani o rakamlardan düştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek gündemi, eğer üçüncü sınıf bir müteahhiti aklama çabası olursa daha çok milletvekili kaybeder. Ama ben bundan birkaç hafta önce ne demiştim hatırlıyor musun? Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın milletvekilleri eğer Özgür Özel'e böyle bir mektup yazıyorsa bu işin sonu grup kurmaktır demiştim hatırlıyorsan. Kemal Bey'in mutlak butlan davası ile ilgili istinaftaki kararı bekliyor. Ben sana söyleyeyim. İstinaftan butlan çıkarsa eğer Kemal Bey dönemi hayırlı olsun. Cumhuriyet Halk Partisi o zaman da bölünecek. Ekim Partisi kurulacak. Ekrem İmamoğlu Partisi. Ekrem İmamoğlu taraftarları o partiye geçecekler. Eğer mutlak butlan çıkmazsa Kemal Bey S H P'nin başına geçecek. Eski sosyal e, sosyalist halkçı mıydı? Öyle bir şeydi galiba. S H P'nin başına geçecek. Ve grup da kuracaklar mecliste. Ee, Dediydi dersin. Evet.
İyi Parti Bursa Milletvekili Ahmet Erozan'a geliyorum Taha Bey. Bir söylemde bulunmuş. Geldi Beşar Esad'ı özlemle arama.
Hmm.
Tam da Suriye devriminin yıl dönümünde.
Evet. İyi Parti bildiğim kadarıyla milliyetçi tandanslı bir parti. Milliyetçi muhafazakar olarak tanımlıyorlar kendilerini. Ee, gel de Beşar Esed'i arama dedikleri Beşar Esed binlerce Türkmeni katletti. Türkmen Dağı'na P Y D'li teröristlerle beraber saldırdı. Bu beyefendi de çok iyi biliyor. Tamam mı? Ama ben e, kızmıyorum bu, bu insanları. Yani Türkiye'de demokrasi yok, Türkiye'de hukuk yok falan diyen bu e, zevat demokrasinin yanından bile geçmemiş Esed güzellemesini Sednaya hapishanelerinde, pres makinelerinde cesetleri sıkıştırılıp öğütülüp o şekilde yok edilen Türkmenlerin hepsini biliyorlar aslında yani. Ama burada farklı bir şey var, böyle bir e, anti-Sünnizmle karışık e, bir Erdoğan düşman. Çünkü Erdoğan kazandı ya günün sonunda. Erdoğan kazanacağına Esed kazansın. Erdoğan kazanacağına ne bileyim e, Ermenistan kazansın. Tamam mı? Karabağ Erdoğan mı alacak? Karabağ Türk mü? Biz Türkçü müyüz? Türkçüyüz. Erdoğan sayesinde Karabağ alınınca Türkçülük kazanmış olacak mı? Olacak. Ama Erdoğan'la kazanmış olacak. O zaman Türkler değil Ermeniler. Böyle bir dolaşımın içerisinde. Tamam mı? Günün sonunda Erdoğan'a yazmasın da Esed kalsın. Esed kalsın da Türkmenler olsun. Önemli değil. Kimse İyi Parti'den zaten böyle sağlıklı bir dış politika analizi falan beklemiyor. Zaten belli ki öyle bir kapasite yok yani. Ahmet Erozan'da da yok, diğerlerinde de yani. Bugüne kadar görmedik. Terörsüz Türkiye diyorsun, istemez diyor. Suriye Harekat diyorsun. Türkmen cephesi orada gidiyor. Devlet Bey'in elini öpüyor falan. Bunlar cihatçı falan diyor. Azerbaycan'la mücadele ediyorsun. Hatırlıyorsan İyi Parti lideri o zaman Meral Akşener'di. Azerbaycan lideri İlham Aliyev İyi Parti liderinin telefonuna çıkmadı. Çünkü Karabağ Harekatı sırasında cihatçıları oraya gönderdiler. Teröristlerle Ermenilere saldırıyorlar. Yaygarasını koparan yine İyi Partililer. Benim üzüldüğüm şey şu. Ahmet Erozan ve gibilerinde öyle bir kapasite yok da orada yıllarca Sünnileri sırf Sünni oldukları gerekçesiyle kılıçtan geçiren Esad'ı sırf İran hayray, hayranlığıyla beraber destekleyen saadetçileri ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız? Geçen sene Mahmut Arıkan'ın attığı tweet duruyor hala. Utanmadan hala onun sayfalarında tutuyorlar yani. Görmüyor musunuz? Ya Esed biz sana ne yaptı diyen o ağlayan çocuğun Esed'in sarayında o kurtuluş gününde yaptığı o duygu dolu konuşma Mahmut Bey hiç vicdanınızı sızlatmadı mı? Ya biz hata yaptık galiba demediniz mi? O Ümran bebeğin o fotoğrafı gözünüzün önüne hiç gelmedi mi mesela? Neydi bu insanların suçu? Sünni olmak. Neydi bu insanların suçu? Ha? Teşekkür ederim. Evet. İsrail'den fazla Müslüman kanı döken Esed'i İran yardakçılığı adına desteklemek inancımızın neresinde var mesela ya? Ha? Mesela bir soru. Suriye'de İsrail mi daha fazla Müslüman katletmiş, İran mı? Hı?
Kasım Süleymani denilen katil Halep'te, Humus'ta, Hama'da kadının ırzına geçilirken siz onun için gösteriler düzenlediniz, hiç mi utanmadınız? Veya bugünümüze geldiği, hadi o zaman bilmiyordunuz. O zaman sizde bir şey hayranlığı vardı yine, bir İran hayranlığı vardı. Tamam mı? Türkiye'de Mossad'da çok operasyon düzenlendi. Artık İran'a da sıra gelmesi lazım yani. İran'ın kalıntılarını. Siyaseten söylemiyorum bunu. Mahmut Bey'in bulunduğu tandanstan, onu yani siyasi operasyondan bahsetmiyorum elbette ama bu zihniyetin bir yerde bitirilmesi gerekiyor artık. İran ne zaman ki bize karşı dostane tutumlar içerisinde olur, o zaman hepimiz İran'ın yanında yer alalım. Tam diyelim ki ya bizim komşumuz, bu kadar iyi ilişkilerimiz var. Sürekli hasmane tutumun içerisinde olan İran hakkında benden güzelleme beklemeyin yani. Çünkü karşımızdaki güruh biz o gözle bakmıyor. Maalesef bak, keşke baksa. Keşke baksa ya. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on ikide bir konuşması var, diyor ki bu diyor zulüm günün birinde elbet duracak. Biz diyor o gün Emevi Camii'nde kardeşlerimizle beraber omuz omuza saf tutacak. Oradaki şehitliğimizi ziyaret edecek. O barış rüzgarı içerisinde bir araya geleceğiz diyor ve önümüzdeki günlerde muhtemelen Cumhurbaşkanımız Şam'a gidecek. Ve diyor o gün geldiğinde bu C H P diyor o zaman işte utanacak. Suriyelilerin yüzüne bile bakamayacak diyor. Hani o defolsunlar gitsinler ya falan diye Sednaya hapishanelerine, o asit çukurlarına gittiğiniz o mazlumların yaşadığı ülke bugün artık özgür. Tarih, tarih böyle bir şey yani. Tarihe nasıl geçeceğinize siz karar veriyorsunuz sadece. Evet, başka?
C H P Edremit İlçe Başkanı Emin Yalçıntaş, Taha Bey, eşi, baldızı ve bacanağı ile beraber Edremit Belediyesi bünyesinde düzenli avukatlık maaşı alıyorlar.
Çok iyi ya.
Ve bunun dışında da belediyenin taraf olduğu her davadan ayrıca vekalet ücreti aldıkları ortaya çıktı.
Edremit Belediyesi bu anlamda çok mahir. Edremit Belediyesi ee, aynı zamanda başka bir şeyi de vardı. Haberi de vardı. Ben geçtiğimiz yıl yapmıştım. Bizi takip edenler hatırlayacak. Edremit Belediyesi tarihi bir sabun fabrikasını Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'nu kiralıyor. Ne kadarı kiralıyor biliyor musun? iki yüz elli liraya kiralıyorlar.
iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L, bin lira falan değil bak şu bina. Tamam. Ve bu binada şu an bu bina iki bin on altı yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından Edirne Edremit Belediyesi'ne tahsis ediliyor. iki bin on dokuz yılında da İmamoğlu İnşaat'a iki yüz elli liraya kiralanıyor. Şu anda burada fine dining bir restoran var. Bu restoranda muhtemelen kolayı falan iki yüz elli liraya satıyor. Ve burada binlerce lira Hasan İmamoğlu'nun şirketi İmamoğlu İnşaat'a gidiyor. Ve belediyenin buradan aldığı para sadece iki yüz elli lira. on ayda iki bin beş yüz lira yapar. Şimdi sen bana diyorsun ki Edremit İlçe Başkanı, eşi, akrabaları, kayınçosu, amcaoğlu kim varsa beraber ahtapot gibi sarmışlar. Vekalet ücreti alıyorlar belediyeden. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu vurgunu bir tarafa koy. İmamoğlu inşaatı verilen tarihi binadan yapılan vurgunu bir tarafa koy yani. Onun yanında hiçbir şey bile değil. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeler niye hizmet üretemiyorlar? Niye işçi maaşı ödeyemiyorlar? Niye İstanbul'daki belediyeler dahil olmak üzere çöp toplamaktan bile acizler? Sen tarihi yapının bu adamlara verirsen, elli tane avukata para yağdırıp onları e, Rantla abad edip kasayı boşaltırsan e böylesin yani. Çözemedikleri nokta bu. Mansur Bey ve Çiş tweet'i. Disneyland'ı çevre ilçeleri yapmak bizi hem trafik yoğunluğundan kurtarırdı hem de bu ilçeleri geliştirirdi. Bak Melih Gökçek'in Türkiye'yi Disneyland'ı getirmek gibi bir projesi vardı. Çünkü Ankara dediğin yer ve insanlar niye geliyorlar biliyor musun? Bir, hastane için geliyorlar. Diye çevre şehirlerde, Kırşehir'de, şurada burada falan yaşıyor. Orada bir hastalığın çözümü bulunamıyor veya daha gelişmiş hastane lazım. Ankara'ya geliyorlar. İki, tabii ki de bürokrasi için geliyorlar. Falanca daire başkanlıkları, şunlar bunlar. Üç, politika için geliyorlar. Bu bir sürü tabela partisi var. Yok genel başkanlığı ziyarete geliyor, yok bakanlığı ziyarete geliyor, yok şu yok bu falan. Melih Bey dedik ya bu kadar büyük bir şehrimiz var. Tamam. Burayı sadece insanların gelip işini çözüp döndüğü bir yer haline getirmeyelim. Tamam. Ankara'nın bitki örtüsü belli. Yapılabilecek park bahçe belli ki bayağı bir yaşam vaadileri şunlar bunlar falan yaptı Melih. Dedi ki ya şurayı insanların hafta sonları A V M'den başka bir yere, yere de getirebilecek, gidebilecekleri, dünyaca ünlü markaların geldiği bir cazibe merkezi haline getirelim. Ne yapalım? Disneyland yapalım. Ne yapalım? Ankapark yapalım. İnsanlar keyifli vakit geçirebilsinler falan. Vay efendim bu trafik yapar. Aha sana trafik, ne Disneyland var ortada. Ne Ankapark var. Ne bir şey var. Tamam mı? Mansur Bey'in yönettiği belediyenin kapasitesi bu işte. Ha, trafik bu. Şimdi suç atacak kimse de yok. Hani desen ki Ankapark'ı yaptı. Bu yüzden böyle oldu. Milyonlarca insan buraya geliyor, trafiğe neden oluyor falan. Ya bak kapasite şu. Bu yatırımı yapmayalım. Niye? Trafik olur. Ya arkadaşım bu yatırımı yap. Trafik olmaması için de çözüm yap. İstanbul Havalimanı dünyanın en yoğun havalimanlarından bir tanesi. Trafik var mı? Ona göre yollar yapılmış. Ona göre alternatifler yapılmış. Yoğunluk var mı yani? Ama kafa bu yani. Şimdi suç atacak kimse de yok. İlk önce bir yapay zekayı attı. Oradan sekti. Mansur Bey'in şey bu. Hayal dünyası bu. Günün sonunda hani Binali Bey diyordu ya vurur yüzü ifadesi diye. Maalesef karşılaştığı tablo bu. Ama Ankaralı bunu şey yok. Tüm konularımız.
Son bir konum daha var Taha Bey.
Nedir?
Ekrana veriyorum. Bağcılar'da taksiye binen turist bir kadın var Taha Bey.
Hı hı.
İddiaya göre de taksimetre açılmıyor turist bindikten sonra.
Hı hı.
Ve daha sonrasında şoförle tartışmaya giriyor.
Hı hı.
Ve taksici şunu söylemiş. Normalde iki yüz T L tutması gereken yol için beş yüz T L istemiş turist kadından ve turist kadın itiraz edince cep telefonuyla olayları çekmeye başlarken de taksici şunu söylemiş. Telefonunu kırarım, sil o videoyu.
Türkiye'de bir sarı terör var. Onu kabul etmek gerekiyor. Böyle rezil bir turizm bitirme operasyonu içerisindeyiz. Taksiciler ayrı, kumpircisi ayrı, midyecisi ayrı, baharatçısı ayrı, baklavacısı ayrı bu insanları kazıklıyor ve günden güne e, turizm camiasında nitelikli turisti kaybeden bir trende giriyoruz bu anlamda. Çünkü günün sonunda sana artık para harcamayacak turist gelmeye başlıyor. Geliyor, ne yapıyor? üç beş kişi bir tane daire kiralıyor. Gidiyor çiğ köfteciden kiloluk çiğ köftesini alıyor. Gezdiği yerlerde asla alışveriş yapmıyor. Tamam mı? Sen bu insanlara e, Ölçülebilir ve karşılaştırılabilir bir fiyat koymuyorsun. Her defasında kazıklamaya çalışıyorsun. Günün sonunda da bu manzara ortaya çıkıyor. Bu taksici arkadaşlar e, müşteri bulamayacakları, turistin gelmekten korkacağı bir İstanbul oluşturmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Nefret ediyorum. Yani başıma bir şey gelmeyecekse söyleyeyim yani. Bu düzenden nefret ediyorum. Çünkü bu düzenin sonu Türkiye'nin e, kebapsıyla, taksicisiyle, işportacısıyla, şusuyla, busuyla turizmi bitirdiği bir İstanbul'u nefret objesi haline getirdiğimiz ve ırk temelli dil uzattığımız, insanların gelmediği bir Karadeniz bölgesini taciz ettiğimiz ve aynı zamanda da dolandırdığımız insanların gelmediği bir Ege ve Akdeniz bölgesini bize bırakacak. Ondan sonra artık kurarız memleketin. Alınmayın ama durum böyle. Son bir veri var. Paylaşmak istiyorum. Ee, global bir endeksleme bu veriyi paylaştı. O da şu. GlobalFirepower iki bin yirmi beş askeri güç endeksi ortaya çıktı. Hani diyorlar ya Türkiye'de para betona gömüldü, milli işte değerlerimizi yitirdik falan. Bunlar hepsi asparagas. Hani biz demiyoruz diyelim. Yabancılara bakalım. Çünkü artık Türkiye'de bir şey deyince seni yandaş ilan ediyorlar. Bunlar yandaş falan değil. GlobalFirepower. Dünyanın en büyük e, askeri güç endeksi araştırma raporunu yayınlıyorlar. Her yıl yayınlıyorlar. Bunu, bunu da yazan Türk basını değil bu arada. Bunu yazan e, Maariv gazetesi, İsrail. yüz kırk beş ülke bu anlamda sıralama yap- yapılmış. Türkiye ilk defa bu endekse ilk on ülke arasına girmeyi başarmış. dokuzuncu sıradayız efendim. Dünya Askeri Güç Endeksinin dokuzuncu sıraya yükselmişiz. Ve Orta Doğu güçleri arasında Türkiye birinci sırada çıkmış, İsrail ikinci sırada çıkmış, İran üçüncü sırada çıkmış. İsrail Orta Doğu'da ikinci, dünyada on beşinci sırada, İran Orta Doğu'da üçüncü, dünyada on altıncı sırada çıkmış efendim. Ve Mısır var dünyada on dokuzuncu sırada, Suudi Arabistan yirmi dördüncü sırada, Birleşik Arap Emirlikleri elli dördüncü sırada, Suriye'de altmış dördüncü sırada e, yer almış. Küresel sıra, sıralamada da Amerika Birleşik Devletleri yine birinci, Rusya ikinci, Çin üçüncü sırada, Hindistan ve Güney Kore sırasıyla dört ve beşte yer almış. Birleşik Krallık altı, İngiltere, Fransa yedi, Japonya sekiz. Ee, bizim hemen ardımızda onuncu sıradaysa İtalya, on dördüncü sırada Almanya, Ukrayna'da yirminci sırada yer almış efendim. Günün sonunda bu kadar askeri belirsizlikler, bu kadar savaşlar, bu kadar savaşlar, bu kadar belirsizliğin ortasında geldiğimiz durum bu. Tüm saldırılara rağmen.